Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimize J D K, J R E ve J V M'nin arasındaki farklardan bahsedeceğim. Ne işe yarar bundan bahsedeceğim. Öncelikle J D K'dan bahsetmek istiyorum. J D K ne işe yarıyor? Eğer Java ile bir geliştirme yapacaksanız J D K'yı kurmanız gerekiyor. Bu olmadan bir geliştirme yapamazsınız. Çünkü kullanacağınız araçların hepsi bunun içerisinde. J D K'yı kurduğunuz zaman içerisinde J R E ve J V M de otomatikman geliyor. O yüzden herhangi bir başka bir kurulum yapmanıza gerek kalmıyor. Bunun yanında J R ne işimize yarıyor? Ondan bahsetmek istiyorum. J R ise bir Java Runtime Environment özelliğimiz var. Bu ne işimize yarıyor? Bizim Java'da yazdığımız küçük uygulamaları çalıştırmaya yarıyor. İçerisinde J V M yani Java sanal makinesi de mevcut. Burada açıklamada olduğu gibi içerisinde o yazan şeyleri de yazıyor. Burada J D K yüklediğiniz zaman otomatikman şunlar da kendi içinde, yani J R'de de kendi içerisine geliyor. Bunları dahil ediyor. Bunun içinde J R'nin içinde de J V M paketi olduğu için direkt çalışıyor. Yani şöyle bir şey gösterebiliriz aslında. Şuradaki Java kodunu direkt alırsak. Şuradaki basit kodu alıp mesela bir not defteriyle yazdığımız zaman, bu arada not defteriyle yazabiliyorsunuz. Zaten dönüştürme yapmanız gerekiyor. Bunu bu şekilde yazdık. Bizimki Hello World yazmasın da şöyle bir şey yazsın. Merhaba ben Java yaz. Konsola bunu yazmasını istiyorum. Bunu şu şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Main class olduğu için bunu main nokta java olarak değiştiriyorum. Uzantısını değiştirmesini istedim. Buna çift tıklasanız çalışmayacaktır. Bunu çalıştırmanın şöyle bir olay var. Bunu illa bir Java ile çalıştırmanız gerekiyor. Biz de J D K'yı kurduğumuz için J R'de içinde geliyor. Buraya gelip C D desktop dediğim zaman masa üstüne gelmesini istiyorum. Java tire main dediğim zaman bu bu şekilde çalışmayacaktır. Bunu çalışmanın iki yöntemi var. İlk olarak şöyle bir çalışma yapmanız gerekiyor. Yani bir class olması gerekiyor. Bunu dönüştürmeden çalışmak istiyorsanız şunu yazdıktan sonra nokta java yazarsak bu çalışacaktır. Gördüğünüz gibi şunu bize getirdi. Bunu direkt çalıştırma, yani ismini yazarak çalıştırmak isterseniz de dönüştürme yapmanız gerekiyor. Buraya gelip java main nokta java yazarsanız bize şu şekilde gördüğünüz gibi bir tane Java class'ı oluşturdu. Bu class üzerinden buna erişebiliyorsunuz artık. Buraya gelip Java main yazarsak gördüğünüz gibi bu bu şekilde çalışıyor. Bunu Visual Code'da da açabiliyorsunuz. Ben ayarlamıştım. Beni direkt açılacak. Bu şekilde Visual Code üzerinde de çalıştırabilirsiniz. Şu satırı kopyalayıp mesela şunu değiştirelim. Bu yeni satır yazsın.
Bu şekilde bir çalışmasını sağladığımız, şöyle çalıştır dediğimiz zaman konsol tarafına, yani bunun kendi konsolunda bu yazacak. Gördüğünüz gibi şuraya yazıyor. Aynı işlemi burada yaptırabiliyorsunuz. C M D ekranında yazacak olursak bizim şu main Java olarak yazarsak gördüğünüz gibi buraya bu geliyor. J R olmasaydı bunu çalıştıramazdık. Yani çalıştırması için J R'nin, yani Java Runtime Environment özelliğinin kullanılmış, yani kurulmuş olması gerekiyor. Yani bu şu manaya geliyor. Şu dosyayı mesela yazdınız ve bunu bir arkadaşınıza attığınız zaman bunu çalıştırabilmesi için bilgisayarınızda, daha doğrusu arkadaşınızın bilgisayarında J R'nin kurulu olması gerekiyor. Onun J D K'yı kurmasına gerek yok. Ama siz bir Java ile kod yazmak istiyorsanız, yani bunu Java ile yazmak istiyorsanız bilgisayarınızda J D K'nın kurulu olması gerekiyor. Geliştirme yapabilmek için aradaki fark bu. Java'nın zaten nasıl çalıştığını bahsetmiştim. Java kendi sanal makinesi üzerinden çalışıp, e, bilgisayarda, yani kullanıcının bilgisayarındaki işletim sistemiyle haberleşmesini sağlıyor. Kullanım mantığı bu. İçerisinde olan şeyleri burada bu şekilde görebilirsiniz. Burada zaten açıklaması mevcut. Java nokta com adresinde açıklaması falan mevcut. Burada ne işe yaradığından bahsediyor. Biz Java S sürümünü yüklüyoruz. Bir de bunun Java E sürümü var. O da web tabanlı, e, şeyler için kullanılan bir sürüm. Bizim için şu gerekiyor. Java J D K ve J R'nin arasındaki fark bu. Eğer geliştirme yapmak istiyorsanız Java J D K, yani şunu kurmanız gerekiyor. Gerçi şu ikisi aynı. Geliştirme için J D K'yı kurmanız gerekiyor. Çalıştırmak için ise J R'yi kurmanız gerekiyor. Yani bir Java ile uygulama yazacaksanız bunu kullanmanız gerekiyor. Yazdığınız bir uygulamayı herhangi bir bilgisayarda çalıştırmak istiyorsanız o bilgisayarda bunun kurulu olması gerekiyor. Bunu kurarsa da hepsini birlikte kurmuş oluyor. Ama sadece çalıştırmak için biraz daha küçük olan bu programı kurmuş olması gerekiyor. J D K ve J R'nin arasındaki fark bu. Yani ço-, şu an için biz başlangıçta olduğumuz için çok önemli değil ama bilmenizde fayda var. Genel kültür gibi bir şey şu an bizim için. J D K ve J R arasındaki farkları bu şekilde öğrenmiş olduk. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.